Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün sizlere uygulama tanıtacağım. Uygulama değil de Brawl Stars'a hile, yani mod atılmış hali ama öyle böyle hile değil. Bazı hilelerde şey olur. Sadece hile yaparlar. Bunda hem hile yapmışlar hem de bir sürü karakter getirmişler. Teker teker sizlere göstereceğim ama karakterler açık değil. Şöyle bir göstereyim. Bir sürü var. Şimdi bastan açalım. Bu kutuyu açmıyorum çünkü tıkladığımızda bug'a giriyor ve açmıyor. Şuradan büyüklerden devam edelim. Buradan hepsini açalım. Sonra bazılarını deneyelim. Bir de şey var. Diğer mesela yüklediğim yerde bir tane daha APK vardı. Null Star diye mi ne? O online oynanıyordu. Ama bu online oynanmıyor kesinlikle. Biz dostluk maçını deneyeceğiz. Şöyle hızlı hızlı açalım. Adı ReBrawl diye bir oyun. İndirmek isteyenler için linki aşağıya koyarım. Oradan indirirsiniz. Hızlıca geçiyorum. Bali falan. Değişik karakterler de var işte. Mesela Koh diye. Koh mu? Joach. Garip bir isim var. Koh diye okudum. Piper. Piper değil. Canon. Canon. Garip garip karakterler var. Teker teker göstereceğim. Önce hızlıca açalım. Şey yok, online oynamak yok ama klanlar falan var yine. Ben Fazlası TV diye bir klan kurayım. Siz de gelmek isterseniz gelirsiniz. Dostluk maçı online atılıyor mu? Onu da görmüş oluruz bunun sayesinde. Açarız. Hızlıca açıyorum ben. Görüyorsunuz farklı farklı bir sürü karakter var. Bu arada şey de var bu karakterlerde. Pekka çıktı. <laughs> Pekka şey. Frankenstein'ın şeye uyarlanmış hali. Pekka skin atılmış. Bu da şeye benziyor. Hani vardı ya Mortal Kombat'ta kör bir tane adam vardı. Ona benzettim ben. Kırmızı bandaj falan olsa. Bak ya, bunu söyleyecektim ben de sizlere. Hani mesela oyunda savaş robotları var ya. Onların hepsi bunda bulunuyor. Hepsi dediğim yani birçoğu. Öyle söyleyeyim. Bu ne? Hex. Evet. Baksanıza ya, şu kostüme bakın ya. Bu kostüm keşke normale gelse. Mükemmel bir kostüm. Keşke Leon'a böyle bir kostüm gelsin. Ben direkt alırdım yani. Bu ne? Santa. Santa Boom. Santa Boom şey değil miydi ya? Noel Baba. Santa Boom. Sprout. Famine. Yani Sprout şey yapmışlar. Uyarlamışlar. Ve işte kuşatma robotu. Herkes biliyordur buna. Biraz skin eklemişler. Elleri falan kırmızı olmamış. Gri olmuş. Güzel gözüküyor bence. Hızlı hızlı açıyorum ben buradan.
Hemen hızlı hızlı açayım. Böyle modlu falan oyunları, hileli oyunları falan görmek istiyorsanız anket vardır sağ üstte, bilgiye tıklayıp anketi cevaplarsanız sevinirim. Ben hızlı çekiyorum. Haritalar falan da farklı bayağı var. Onları da göreceksiniz. Bu şeyler sırlar yani Süper Saiyan yazan savaşçılar bizim normal savaşçılar. Neden 36 37 diye sorarsanız yapanlar adı neydi onun? PP olan şey vardı ya, Nani ha. Geçen hafta cuma gelen Nani karakterini eklememişler. Yani belki bir dahaki güncellemeye eklenir. Zaten güncel bir siteden aldım. Tabii aşağıdan linkini bulabilirsiniz. Hızlı ben çekiyorum bunları. Gene geldi. Hızlı hızlı. Sonra da oynanışını göstereceğim size. Aa, varmış. Nani var. Ama 36 yazıyor. Ne yok onu bulalım birazdan. Yoksa 36 mıydı? 37 diye hatırlıyorum ya. Bakalım. Nani de varmış. Yani güncelmiş. Onu görmüş olduk. Hayır, ne yok onu çıkartamadım şu an. Acaba ne yok? Bir düşüneyim. Siz görmüşsünüzdür. Yani çıkmayanı görmüşsünüzdür herhalde. Ya da biliyorsunuzdur. Gale çıktı. Sprout çıktı mı onu bilmiyorum. Ha. Dur dur dur, tamam. Hepsi varmış. Kromatium ya. Ondan herhalde kafam karıştı. Gale. Tamam, hepsi varmış. Bunu öğrenmiş olduk. Zaten o da Super Saiyan olarak gözüküyor. Sadece Kromatium. Hani alçalacak ya sezonlardan sonra. Böyle daha fazla işte modlu uygulama, normal uygulama falan tanıtım istiyorsanız dediğim gibi sağ üstteki karttan bilgiye tıklayın. Oradan anket vardır. Yanıtlayın. Yorum da atabilirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın işte. Hızlıca için bir bitmek bilmedi zaten. Çok fazla karakter olduğundan. Hızlı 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 hızlı. Ve Sprout çıkıyor. Mesela bu normalde çıksa çok seviniriz ama hileli olduğu için yani hiç sevinmiyoruz. Ama yani yükledikten sonra bir süre sonra sıkılıp silersiniz. Bir şey deneyelim. Gelin benim klana. Oradan dostluk maçı atabiliyor muyuz diye yazın yani. Super Saiyan Crow. Super Saiyan Mr. P. Elim yoruldu ya. Açmaktan. Şöyle devam ediyoruz.
Devam. Bu şeydi herhalde. Ben söyleyesi açıldı. <laughs> Gerek kalmadı. Bu. Süper Saiyan bu. Kaç kaldı göremedim. Hemen bu açılsın görelim. Bir de açıldığı gibi hepsi full olduğu için 35 ve son olarak 36 bir geliyor. Bakalım daha açsak ne çıkacak? Altın. Full altın çıkıyor. Gördüğünüz gibi hepsini açtık. Şimdi teker teker bitsin. Hızlı tıkladım lan. Öncelikle Shelly'den başlayalım. Shelly böyle bir skin'i var. Normal Shelly olması lazım. Evet, normal Shelly. Şuradan sola baktığınızda 56 adet savaş var. Şimdi Shelly'den başlayalım. Hızlı hızlı göstereceğim. Şöyle bir bandit var. Zaten normal oyunda da var bu. Bu ilk gelenlerde var sadece. 2019'dan önce oluşturan hesaplar için vardır. Brawl Stars öncüsü kostümü. Bende yok normal hesabımda, olmasını çok isterdim. Cadı var böyle. Cadılar Bayramı kostümü. Super Saiyan Fighter var. Çok güzel bir kostüm var karşınızda. Neon. Arcade Shelly yazıyor ama neon böyle. Keşke olsa. Çok mükemmel bir kostüm. Hatta deneyelim nasıl vuruyor sizlere göstereyim. Tabi hepsini göstermeyeceğim. Böyle hızlı hızlı geçeceğim çoğunda. Bu ilklerden olduğu için göstereyim dedim. Wi-Fi sıkıntısı veriyor. Bu oyunun kendisiyle alakalı. Bizde hiçbir sıkıntı yok. Şöyle bir vuruşu var. Gördüğünüz gibi şöyle şöyle sınırsız sıkabiliyoruz bunda. Sınırsız sıkabiliyoruz. Hileli ya. Ulti. Böyle garip. Bir de aksesuar. Aksesuarı her zaman kullanabiliyoruz böyle. Falan filan. Hızlıca alayım şunları falan. Böyle değişik bir kostüm var. Hepsini göstermeyeceğim dediğim gibi sadece bazılarını göstereceğim. Şöyle. Gidelim. Black Widow Shelly. Şey var ya, FBI falan, o gibi Shelly var. Bu DJ Shelly'ymiş. Bu Old Shelly. Gördüğünüz gibi biraz animasyonumsu garip. Bu da Zombie Shelly. Geçelim. Bir şey, B demiş Nita. Hani ayı demek ya B. Bir. Ha, onunla karıştı. Bakın Kuman Nita. Tiger Nita. Böyle garip kostümler var. Hah, bu Agent. Çok şekil şukul bir şey. Star Ya çok bug'a giriyor ya. O sıkıntılı. Şöyle devam ediyorum. Şöyle karışık göstereyim. Mesela Horus Bo var ya. Onu bir göstereyim. Eklemişler mi? Evet, eklemişler. O bile var. Yani bayağı güncel. Old Bo var. Old Bo. Old. Böyle değişik değişik karakterler var. Zaten bunların hepsini biliyorsunuz. Siz daha ayrıntılı bakarsınız. Ben hepsine bakmayacağım, sıkılırsınız diye. Bakın. Kostümlü şey var. Şöyle dead. Bakın. Bunlar da kostümlü. Ha, bizimki de varmış oyunda. Bakın şöyle. Ama ben moru daha çok seviyorum. Ha, şimdi gel gelelim Pekka'ya. Bakın. Gets burst of energy moves 42 faster. Hızlandırıyor 3 saniye diyor galiba. Maç başı kullanımı 10. Ama sınırsız kullanıyoruz tabii ki. Ben Pekka default, benim İngilizcem baya kötü olduğu için siz daha iyi okuyup anlarsınız. Oyunu yükleyip bakarsınız. Böyle Pekka. Hepsini göstermeyeceğim. Hex var. Benim en sevdiğim Hex. Böyle görünümü çok hoş ya. Baksanıza. Yılan gibi şey, derisi var gibi. Ama şöyle gözlerine baktığınızda neon. Çok güzel falan filan diyor. Kargaya. Karga. Crow. Şöyle şuradan ben bir tanesini alıp ya da şey alayım. Dur, takıldı yine. Ya dediğim gibi acı oluyor. Uygulamanın kendi bug'ı var. Çıkalım bir girelim. Çok sıkıntılı ya. Bu sıkıntılı olmasa çok güzel bir oyun denilebilir. Bir de online oynansa daha da bir mükemmel oyun denilebilir. Hemen bir çıkalım. Girelim. Ayrıca şey, hani bazı oyunlarda olur ya, çıkıp girdikten sonra düzelmez asla. Bunda öyle bir sıkıntı yok. Çıkıp girsek dahi düzeliyor. Açıldı. Şöyle en sağda. ReBrawl Mods giriyoruz. Skin'i böyle bir şey. RB yazıyor. Hemen açıyoruz. Bir iki maç daha atalım. Sonra da videomuzu yavaştan sonlandıralım. 12 dakika oldu. Dediğim gibi tekrar ediyorum. Habire aynı şeyi söylüyor olabilirim. Aşağıdaki açıklama kısmından indirebilirsiniz. Fazlası TV'yi ben videodan sonra kuralım. Fazlası boşluk TV olur ismi. Gelmek isteyenler gelir. Gelenlerle dostluk maçı atabiliyor muyuz? Onu da gösteririm sizlere.
Bakın takılıyor. Böyle bir bug var. Ben bu değil. Bu da değil. Bir Pekka'yı alıp dostluk maçı atmak isterim. Buradan dostluk maçına geliyoruz. Ne oldu? Ha, bu şeyi söylemeyi unuttum. Dostluk maçına tıklayınca reklam veriliyor. Bunu oyunu ayarlayanlar ayarlamış. Bak büyük oyun alttaki kısma tıkladık. Soldan seçebiliyoruz. Çok güzel bir şey. Bakın şöyle karışık sahne önü diye açtım. Açalım bakalım. Görüyorsunuz normal ReBrawl ekran. Karşıda da Pekka var galiba. Gördüğüm üzere. Çok yavaş. Şöyle hız basalım. Oynayış çok hızlı. Görüyorsunuz hızlıca öldük. Aha, geri doğduk. Herhalde bit gibi yapmış. Tekrar doğduk. Şöyle alalım, atalım. O da tekrar doğacaktı. Bilmiyordum ya. Neyse. Gol yedik. Çok hızlı bir oyun akışı var. Onu söylemekteyim. Yani hızlıca oyun ölüp bitersiniz. Onu da göstereyim. Şöyle şöyle. Bakın şöyle atayım. Hızlanayım. Şöyle vurdu ve atamadım. Böyle bir noobluk yok. Atamadım. Tamamen benim noobluğum. Oyunda bir konuşalım. Alakası yok. Devam ediyoruz. Bas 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 bas. Hız bas hız bas hız bas. İlerle. Teşekkürler kırdığınız için ama atamadık. Böyle işte. Dostluk maçları da böyle. Bir de her karakterin artı bir özelliği var. Mesela şeyle aldığımızda sınırsız kullanabiliyoruz özelliklerini. Ama mesela başka karakter aldığımızda ise yani başka bir özelliği oluyor. Her zaman böyle olmuyor. Öldük. Kim alıyor bizi çok hızlı onu da anlamış değilim. Galiba adını unuttum. Pam. Baksanıza Pam çok garip duruyor. Şöyle ah. Aa, bitiyormuş aksesuar. Bunu bilmiyordum ha. Demek ki bazı karakterlerde bitmiyor, bazılarında bitiyor. Ben mesela Hex almıştım, hiç bitmemişti. Neyse. Sağdan ilerleyelim. İlerle ilerle ilerle. Vur. Alamadık. Öldük ya. Neyse. Bu maç bizde. Ya, keşke geri alabilsek kamerayı. Az daha çıkışa tıklayacaktım yeniden doğmak yerine. <laughs> İlerliyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz. Koş koş koş. Keşke hız bassak. Şöyle şöyle. Aldık mı? Hiçbirini almadık ve kaybettik oyunu kesinlikle. Buradan döndüremeyiz. Aa, kaybetmedik.
Pekka ne yaptın sen? Pekka'yı alamadık. Pekka çok garip şeyler yaptı orada. İşte bu Pam'in üstünlüğü diyebiliriz. Aa. Aa. O ne yaptı öyle? Ben de size anlatıyorum falan da ben hepsini denemedim. Uzatmalara geldik. Çok yavaş bu da ya. Şöyle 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 aldık. Atar mıyız gol? Biraz al geçelim. Vurdu ve kazandık. Cyrus golü attı. Ve buradan yıldız oyuncu falan yazmıyor. Böyle garip bir sevinçler falan var. Dilerseniz videoyu sonlandıralım. Güzel böyle ReBrawl diye bir uygulama var. Aşağıdaki linkten tekrar ve tekrar söylüyorum. Bilgiden anket şey yapmayı unutmayın. Oylamayı. Alttan beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Sevdiyseniz uygulamayı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.